Merhaba arkadaşlar. Hemen bir kontrolümü yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'da izlediğim, kendimi izlerken bazı saçmalıkları ve yani beklemediğim insanlardan gördüm. Ya bunu bari sen yapma dediğim bir tane video hakkında konuşmak istiyorum. Bunu birçok yerde görüyorum ama Evrim Ağacı'nda olsun, Mesut Çevik'te olsun, hani adı aklıma gelmeyen bazı kişilerde olsun aklıma geliyor ama bugün şu anda sizinle Mesut Çevik'in çekmiş olduğu bir video hakkında konuşmak istiyorum. Hem beraber izleyeceğiz hem de izlerken bunu yorumlayacağız. Biraz da benim ilgi alanım olduğu için, yani işimle alakalı ilgi alanım olduğu için size biraz daha detay bilgi vereceğim. Gelin başlayalım. Şöyle ben Mesut Çevik'in kanalını açayım. Bakın arkadaşlar, burada Mesut Çevik'in kanalını görüyorsunuz. Burada şu olmasın, Mesut Çevik olsun, diğerleri olsun. Hani onları böyle yerden yere vuruyor olmayayım da hani bilgisizlik diyeyim, biraz da gözden kaçmış olabilir diyeyim. En azından onları düzeltmiş olayım diye bu videoyu çektim veya çekiyorum. Buna benzer videolar çünkü çekeceğim. Şimdi Mesut Çevik'in kanalına geldiğimizde bakın arkadaşlar, şurada bir gözünüze video takılacak. Lens koruyucu takmak diye. Şimdi bu videoyu ben izledim. Bu videoyu izlerken de dur.
Merhaba, yeni videoda birlikteyiz. Bu videoda kullanmış olduğum iPhone 15 Pro Max'in
Bu videoyu da izledim ve sizinle beraber de izlemek istiyorum. İzlerken sponsorluk olduğu için biraz daha hani torpil geçmiş, kıyak geçmiş olabilir ama bu markadan bağımsız olarak ben bu videoyu çekecektim zaten. Bu da denk gelince hepsini beraber yapmak istedim. Olay şu arkadaşlar. Cep telefonlarında özellikle iPhone'ların yeni modellerinde 12, 13, 14, 15, hani daha çok 14, 13 ile başlayan ama 14'te popüler olan bu kamera koruyucu, yani kameraların arkasındaki koruyucuların işe yarayıp yaramadığı, bunları taktırmaya gerek olup olmadığı ile alakalı bir video olacak bu. Bu var olan videoyu da izleyip yorumlayalım. Şöyle ki ben videonun dışında anlatacaklarım. Arkadaşlar, iPhone'un arka kamerasının 3 tane var olan kameraların camları safir. Yani safir dediğimiz madde birçok maddeden daha sert olduğu için farklı maddeyle sürtünmede kolay kolay çizilemeyen bir ürün. Yani siz bir telefonun başka bir telefonun kasasıyla iPhone'un kamerasını bir araya getirdiğiniz zaman sizin iPhone kamerası o kasayı çizer. O kasa veya o madde sizin telefonunuzun arka kamerasındaki camı çizemez. Veya buna başka örnek bir telefonun ekranı diyebilirsiniz. Birçok maddeye baktığınızda bu çizilme kamerada olmaz. Yani Apple size safir kaplama olan bir kamera camı sunuyor ki çizilmesin. Hani çok pahalı saatlerde falan da böyledir. Ön camı safir yapılır ki çizilmesin. Yani çizilmez bir malzeme olarak düşünün bunu.
Ki şöyle bir durum oldu. iPhone 14'ten önce kamera camı etrafındaki çerçeveden bir tık böyle milimetrik de olsa hafif yukarıda duruyordu, dışta duruyordu. Bu ufak tefek de olsa oradan aldığı darbeyle kırılmalara yol açıyordu. Apple bunu gördüğü için cam kırılması da olmasın. Çok küçük olduğu için mukayeti mi? Çok sağlamlığı yüksek olduğundan kırılmıyordu ama hani o da olmasın diye artık o çerçeveyle aynı seviyede yaptı ve artık o camın kırılması bile milyonda bir diyebileceğiniz ihtimale düştü. Şimdi durum böyle olunca kırma dediğiniz zaman yani binde bir, milyonda bir bir ihtimal. Çizilme dediğiniz zaman zaten onu çizebilecek bir maddeyle yan yana getirip çizebilme ihtimaliniz neredeyse yok. O zaman bizim buna korumak için böyle uyduruk şeyler takmamıza gerek var mı? Tabii ki de gerek yok. Yani sizin piyasada en iyisini de alsanız hani şu marka mı bu marka, hani burada arkadaşım bahsettiği Boleo markası hani iyi bir markadır. Ürünleri kalitedir. Ona bir şey diyemem ama ürünün kendisinin bir geçerliliği olmadığı için bu maddenin size bir faydası olmayacak arkadaşlar. Çünkü sizin taktığınız her ürün üzerinde var olandan daha kötü olan şeyler zaten. Şimdi bunun yanında tabii bunun dışında bir de kameranın çekimiyle alakalı bir problem var. Tabii orada bilgisizlik dahil oluyor. Mesut Çevik orada kamera çekiminde bir sorun olmaz diyor ama aslında çok büyük bir sorun oluyor. Çünkü çekiminde hani hepimiz lisede optik dersi almışızdır. Işığın kırılması, nasıl kırıldığıyla alakalı kısımları anlatırız ama oradaki verilen bilgilerin yanlış olduğunu şimdiken bilin. Hemen bir videoya başlayalım. Biraz sardıra sardıra izleyip bakalım.
Ekranını ve kameralarını koruma altına alacağız. Koruma altına alırken de Blueo'nun ürünlerini kullanacağız. Ekran koruma birçoğumuzun aşina olduğu bir şey.
Yani sponsorluğun ürün gelmiş.
Cep telefonlarımızın neredeyse hepsinde bir ekran koruyucu mevcut ama kamera koruma yeni bir olgu.
Ürünler gelmiş. Bu ürünleri arkadaş
Blueo'nun da kamera koruyucularını iPhone 14 Pro Max'ime uygulamıştım.
yayınlıyorlar.
Memnun mesut kullanıyordum.
Yayınlayanlar şeyimize.
Şimdi iPhone 15 Pro Max'te de nasıl uygulandığını sizlere göstereceğim ve kalite konusunda da kimi testler yapacağız. Kullanıcılar kamera koruyucular konusunda biraz çekingen davranıyorlar. Çok da haklılar. Bir cep telefonu, özellikle üst seviye cep telefonunu tercih ederken ana nedenlerimizden bir tanesi kameranın kalitesi
Çünkü bu ürün işe yaramıyor Mesut Çevik. Çünkü bu ürünü takmak gereksiz.
oluyor. Benim de bir iPhone 15 Pro Max'i yanımda taşıma nedenlerimden en önemlisi bu cep telefonunun çok iyi video kayıtları alabilmesi. Gittiğim bir etkinlikte, fuarda herhangi bir ekstra aksesuara ihtiyaç duymadan cep telefonumu doğrultup kamerayla çekimimi yapıyorum ve sizlere bu görüntüyü ulaştırabiliyorum.
Ama bu kameranın etrafına bu koruyucuyu koyarsanız bu alacağınız görüntülerde büyük bir kayıp elde ediyorsunuz. Çünkü Ya da burayı biraz daha izleyelim, ondan sonra anlatayım.
Ve burada da kamera görüntüsünün herhangi bir şekilde bozulmaması için lenslerin koruma altında olması oldukça önemli.
Alakası yok. Görüntünün güzel olması için önünde hiçbir şeyin olmaması gerekir. Tamamen uyduruk bir laf.
Tabii lenslerde çizik olmaması, görüntü kalitesinin düzgün sağlanabilmesi güzel bir şey ama şimdi kamera koruyucu taktıktan sonra görüntü kalitem düşecekse de kamera koruyucusunu niye takayım, değil mi? Birçok kullanıcının aklındaki şüphe de burada yatıyor.
Şüphe değil, gerçek bu. Doğru söylüyorsun. İnsanlar doğru düşünüyor.
Çünkü kamera lensinin üstüne ekstra bir katman koyuyorsunuz. Evet, bu katman koruyor lensinizi ama görüntü kalitesine nasıl bir etki ediyor? Hiç merak etmeyin. Bu videoda test edip göstereceğim. Özellikle bir ışığa doğru kameranızı doğrulttuğunuzda herhangi bir ışık kaynağı varsa görüntüde biliyorsunuz bir flare efekti oluşuyor. Ekstra bir yansıma oluyor iPhone'larda. Bu artıyor mu azalıyor mu hep beraber test edip göreceğiz. İlk olarak ekran...
Yani pardon.
Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmeleri
Buradaki olay sadece tabii bu efekt değil tabii.
Merhaba, yeni videoda birlikteyiz.
Yani o efektin olmaması demek kamera koruyucunun gerçekten iyi çalıştığı anlamına gelmiyor. Maalesef orada bir yanlış bilgi var.
Herhangi bir ekstra aksesuara ihtiyaç duymadan cep telefonumu doğrultup
Hemen az evvelki kaçırdığım yeri tekrar getireyim. Biraz da internetimiz yavaş.
olarak ekran koruyucuyla başlayalım. Bu ekran koruyucunun bazı önemli özellikleri var. Shinetsu özellikle yazılmış. Şimdi diyeceksiniz ki Blue ürününden bahsediyoruz. Shinetsu ne alaka? Shinetsu
Şinasi ne alaka?
devasa bir kimya devi aslında. Kimya üreticisi ve özellikle Blue bu tip devlerle işbirliklerine giderek ekran koruyucularına çeşitli özellikler kazandırıyor. Bu ekran koruyucu kavisli yapısı sayesinde ekranınız olabildiğince fazla noktadan koruduğu gibi aynı zamanda Shinetsu'nun özel teknolojileriyle
Yanlış bilgi, kavisli olmasının bir faydası yok. Çünkü kameramızın ön camı düz. Yani tamamen safir ve düz. Kamera camı kavisli olmadığı için üzerindeki koruyucunun da kavisli olması gerekmiyor. Buradaki kimya devini vurgulama amaçları şu. Normalde kameranın önüne takılacak olan o parçanın cama yapışması ve arada boşluk kalmaması gerekiyor. Ve o aradaki yapışkanın olabildiğince aynı kalınlıkta olması gerekiyor. Yani bir kamera camı düşünün, yuvarlak. Bu tarafı 1 milim kalınlıkta bir yapışkan, bu tarafı 2 milim kalınlıkta bir yapışkan olursa ışığı az sonra bahsedeceğim şekilde daha fazla kırar ve tamamen kötüleştirir. Onun için olabildiği kadar ince, olabildiği kadar şeffaf bir yapıştırıcı olması gerekiyor ki yapıştığı zaman bu görüntüyü kötüleştirmeyi olabildiği kadar az kötüleştirsin. Yani kötüleştirmeyi değil, olabildiği kadar az olsun. Çünkü kötü markalarda bu yapışkan, hani kameranın camına olan yapıştığı kısımdaki yapışkan güneş ışığından dolayı sararıyor ve sarardıktan sonra inanılmaz inanılmaz kötü çekmeye başlıyor. Buradaki kimya maddesinin iyi olması orada size fayda sağlıyor ama bu nasıl? Kötü de fayda. Yani çok kötü olmuyor da az kötü oluyor.
Onun için devam ediyoruz.
ile parmak izine karşı da korumalı. Olabildiğince az parmak izi tutuyor. Bu önemli unsurlardan bir tanesi ve yansıma engelleme özelliği sayesinde de ekran koruyucu var mı yok mu belli olmayacak deniyor. Şimdi hep beraber test edip
Ekran koruyucuya geçiyorum arkadaşlar. Ekran koruyucuyu biraz da yapıştırırken tabii herkes bu ekran koruyucuyu çok sayıda yapmadığı için biraz zorlanabiliyor.
var.
Biraz da zorlanıyor zaten.
Islak mendili de açıp
Ama mantık güzel yani.
geziyorum.
Markanın ürünlerini sevdim. Ekran koruyucusuna bir şey söylemiyorum.
Daha derin temizliği bu tarafta yapıyorum.
Ekran koruyucuda da nitekim kalın ekran koruyucular, cam olanları var ya, onları kullanırsanız çok kalınlık yaptığı için ışığı fazla kıracaktır ve kırılmadan kaynaklı olarak görüntüde bir kötü görüntü size yansıyacaktır.
Hiçbir kalıntı, parmak izi, yağ lekesi kalmaması adına ekstra özel
Onun için Apple'ın kendi mağazalarına sattığı ekran koruyucuları da öyledir. Olabildiği kadar ince, varsa şeffaf, böyle cam kırılan işte parmak kalınlığında değil de böyle varlığıyla yokluğu belli olmayan ekran koruyucuları tercih edin. Orası önemli. Burayı biraz sardırıyorum çünkü burada ekran koruyucu yapıştırıyor falan, hani o çok bizle alakalı bir yerde değil. Hemen oradan geliyorum. Şimdi şeye geldi. Hatta biraz daha geri alayım.
Blueo'nun gerçekten bu iş için ürettiği kalıplar insanın işini çok kolaylaştırıyor.
Keşke üretmemiş olsaydılar. Yani diyorum ya, bize gelen müşterilere de herkese söylüyorum. iPhone kameralarına hiçbir şey takmamak en iyisi. Ondan daha iyisi yok. Çünkü üzerine taktığınız her şey kaliteyi düşürüyor.
Yine paketi açtığınızda bir temizlik ekipmanlarının yer aldığı mavi bir paket görüyorsunuz. Bir de kamera
Yalnız firmaya hayran kaldım. Ürünler yani ambalajı olsun, şunu bunu olsun çok güzel görünüyor. Ama işimize yaramayan, işimizi kötüleştiren bir şey isterseniz altın ambalaja koyun. Bizim için alınmaması gereken bir şey.
lenslerinin üstüne oturtmanız için kullanacağınız aparatı görüyorsunuz. Birazdan kamera lenslerini iyice sildikten sonra bu aparatı üstüne oturtacağız kamera lenslerinin ve işlemi tamamlayacağız hızlı bir şekilde. Buradaki mavi paketi aç temizliyorum. Temizlik gerçekten istiyorsanız kameralarda herhangi bir toz kalmadığından emin olmanız gerekiyor. Şimdi hiçbir küçük toz zerresi kalmadığından emin olmak için yapışkanla beraber tekrar statiklenmeyi engelliyorum.
Doğru diyor. Kamerayı yani bunu yapıyorsan toz kalmasın ama bunu niye yapıyorsun diye soruyorlar adama.
Üstündeki tozları alıyorum. Çok geciktirmeden lens koruyucu uygulamaya başlıyorum. Arkasındaki koruyucuyu açıyorum. Araya toz girmesin.
Hemen sardırıyorum falan filan.
İnanılmaz güzel, sıfıra sıfır oturuyor koruyucu. İlk başta iPhone 14 Pro Max'e uygularken uyguladığımı anlamak için gerçekten belli bir zaman geçmesi gerekti.
Yani dışarıdan baktığınız zaman görüntüsü farklı bir ürün.
Ya diyorum ne oluyor, nerede lens koruyucu göremiyorsunuz. Sıfıra sıfır oldukça ince bir şekilde oturuyor ve tamamen İlk olarak lens koruyucu yokken bir manzara videosuna
Şimdi burada durdurayım, artık normal anlatıma geçeyim. Arkadaşlar tekrar bir baştan alayım. Normalde kameramızın en önemli yaptığı iş dışarıdan ışığı almak ve ışığı doğru ve düzgün almak. Siz bu alacağı ışığın kırılmasına veya önünde bir perde oluşmasına sebep olup daha az veya flu bir şekilde almasına sebep olursanız çekeceğiniz görüntüler kötüleşir. Yani bu iPhone'da işte 40 megapiksel kamerası var, işte hiç görünmeyecek, bu çamur gibi olacak manasında olmasa bile %1 de olsa, %20 de olsa, %10 da olsa görüntüyü kötüleştirir. Çünkü sizin kameranız camıyla birlikte, kalınlığıyla birlikte giren ışığı, hani baktığınız zaman bir konik yapı vardır ya o kameranın içinde, ışığın o kenardaki siyah kısımlara fazlalarının çarparak sönümlemesi ve içerideki merceğin üzerine düşüp odaklanmasını sağlayan, bunu da o ışıktan o dışarıdan gelen ışıkların hesaplamasıyla telefonun sensörlerinin bir fotoğrafa dönüştürdüğü bir sistem. Şimdi siz bu sistemin yazılımını, işte ışığın kırılmasını vesairesini hepsini bir topyekün bir şey olarak düşündüğünüzde gelen ışığın yolunu değiştirip, gelen ışığın rengini değiştirip önüne bir perde koyduğunuzda sizin alacağınız sonuç haliyle kötüleşmiş olacaktır. Bunu nasıl alıyorsunuz? Bir, demiştik ya sebep, yani bunu insanların takma sebepleri ne? Kamera lensim çizilmesin çünkü çizilirse daha kötü çeker. Bizim iPhone'larımızdaki kameralarımız safir. Safir şu anda sizin belki çevrenizde değdirebileceğiniz, bu kameraları değdirebileceğiniz yüzlerce maddeyi çizebilecek sertlikte. Yani kameranız başka bir şey çizer, o madde sizin telefonunuzun kamerasını çizemez. Bu binde bir bir ihtimal çok büyük bir darbe alırsa kamera camı kırılabilir ki bu koruma olursa bu darbeyle gene kırılır. Çünkü bize gelen birçok kırılmış ürünlerde görüyoruz. Koruma olsa da kırılır. Çünkü darbe üst tarafta vurduğu zaman içe doğru onu iletir. Aynı kuvvet içerideki camı gene kırar. Yani o darbeden kaynaklı kırılmayı da engellemez aslına bakarsanız. Tek yapabileceği çizilmeyi engellemek ama çizilmesini de zaten imkanı yok bu camların. Şimdi şurada şunu göstereyim ben Yani fizik dersine asmış olmakla bir de bu işleri çok bilmemekle alakalı olur. Ancak onun dışında başka şeylerle açıklanamaz. Şimdi arkadaş ne yapıyor? Burada işte kendi çapında bir test yapıyor. Test yaparken de ne yapıyor?
Bakalım. Lens koruyucu yok ve manzara videosunda kalite kameralar
Açık gözle çektiği fotoğrafı kameranın işte görüntüsü çözünürlüğü çok düşmedi gibi bir test yapıyor. Bu kadar saçma, böyle gözle de bir test yapılabilir.
arasında geçişte tam olarak bu şekilde görünüyor. Şu anda güneş ters açıda olmadığı, herhangi bir ters ışık kaynağı olmadığı için de herhangi bir şekilde lenste yansıma görmüyorsunuz. iPhone'larda bir ışık kaynağına bakarken bir lens yansıması var. Birazdan bunu test edeceğiz. Şimdi lens koruyucularla beraber aynı sahneye bakıyoruz. Tabii ki biraz zaman aralığı var. Birazcık güneş kaybolduğu için bir tık daha düşük ışıkta görüyorsunuz.
Bakın, <laughs> bakın şurada fark edersiniz. Durdurayım.
Ama yine herhangi bir yansıma,
Hemen lens koruyucunun ne kadar olayı kötüleştirdiğini.
herhangi bir ters ışık kaynağı olmadığı için de herhangi bir şekilde lenste yansıma,
Nerede? Bakın şurada zoom yaptığında bakın hemen patladı.
lens koruyucu yok ve manzara videosunda kalite kameralar arasında geçişte tam herhangi bir şekilde lenslerin üstünde bir lens koruyucu olduğunu anlamanız imkansız.
Nerede? Az geriye gidelim. Geride kaldı. Yani görüntüyü kötüleştirdiğini kendi yaptığı deneylerde görmüş olduk. Bakın. Tamam, görüntü güzel. Görüntüde sıkıntı yok.
Bakalım görüntü kalitesi düşüyor mu, birlikte karar verelim.
Malzeme güzel ama
İlk olarak lens koruyucu yokken bir manzara videosuna bakalım. Lens koruyucu yok ve manzara videosunda kalite kameralar arasında geçişte tam olarak bu şekilde görünüyor.
şimdi lens bakın zoom yaptığında çok yok. Yani
Şu anda güneş ters açıda olmadığı, herhangi bir ters ışık kaynağı olmadığı için de herhangi bir şekilde lenste yansıma görmüyorsunuz.
zoom yaptığında daha çok belli oluyor. Çünkü oradan gelen ışık daha az.
iPhone'larda bir ışık kaynağına bakarken bir lens yansıması var.
Farklılığı orada anlayacaksınız.
Birazdan bunu test edeceğiz. Şimdi lens koruyucularla beraber aynı sahneye bakıyoruz.
Bakın şimdi görün, bakın ne kadar puslu oldu. Gördünüz mü? Yani şuralarda özellikle şu siyahın olduğu yerde çok daha göreceksiniz. Çünkü siyah olan cisimlerden ışık daha az yansır ve bu malzeme orada kendini belli ediyor.
Tabii ki biraz zaman aralığı
Bakın şuraya bakar mısınız? Yani az evvel hiçbir fark yok dediği görsel, bir buna bakın. Kamera koruyucu var.
Bir de şuraya bakın. Görüyor musunuz iki siyah? Yani kamera koruyucuyu koyduğu yerde ne kadar kötüleştirdiğini, görüntüyü ne kadar fena yaptığını kendi örneği, hani yan yana bir koyun, sardırın bakın. Şu siyahtan fark edeceksiniz. Siyahı, lens koruyucu yok. Hemen geliyorum. Nerede zoom zoom? Görüyorsunuz siyahın olduğu yer lens koruyucu var. Ne kadar farklı ve ne kadar kötüleştirmiş, fark ettiniz mi? Bunu olmasının sebebi az evvel de bahsettiğim gibi o lens koruyucunun sizin kamera camınıza yapışması için araya konan yapışkandan kaynaklı da olabilir. Yani bu ilk taktığınız zaman bu kadar belli olmasa bile zamanla güneş ışığıyla o yapışkan kimyasallar, hani görmüşsünüz bantlar zamanla işte hani sararır falan ya. O sararmalar, hatta kılıflarınız bile sararır o güneşte. O yapışkanın olduğu yer sararacak ve sizin bakın ilk taktığı anda bile ne kadar kötüleşmiş. Zamanla bu görüntü çok daha çok daha kötü olacak. Onun için bu lensmiş, işte kamera cam koruyucuymuş, yok kırılmasını engelliyormuş filan, bunların hepsi uydurma. Hani bunlara güvenmeyin, bunlara aldanmayın ve böyle bir şey alıp yani Apple mühendislerinin işte safir yapıp sizin daha iyi kamerayla daha iyi görüntü almanız için uğraştığı mühendislik harikasına uydurup bir tane plastik koyup da ay ben telefonumun kamerasını korudum filan tribine girmeyin diyorum. Buna benzer birkaç tane daha video var ama hani bu bir kısa olsun, giriş olsun. Bundan sonra Evrim Ağacı kanalının geri dönüşümün olmadığını iddia ettiği, bilimsel orada hatta bilimsel ve bilimsel açıklamalar üzerinden giden bir kanalın nasıl bilimden uzak, sırf izlenme için insanları yanılttığı, geri dönüşüm aşamalarının aslında geri dönüşüm değil, plastiklerin geri dönüşmediğini söyleyen yalan videosunu inceleyeceğim ve beraber izleyeceğiz. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Buna benzer yayınlar ufak ufak gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.